Pura Vicario, büyük kızları düğünün dağınıklığını biraz olsun düzeltmesine yardım ettikten sonra gece saat 11'de gidip yattığını anlatmıştı anneme. Saat 10 sularında kimi sarhoşlar avluda hala şarkı söyleyip dururken Angela Vicario eve birini gönderip yatak odasındaki dolapta bulunan bazı kişisel eşyalarını küçük bir çantaya koyup kendisine yollamalarını istemiş. Annesi gündelik giysilerini koyduğu bir valizi de ona yollamak niyetindeymiş. Ama gelen ulağın acelesi varmış. Kapı çalındığında Pura Vicario mışıl mışıl uyuyormuş. Kapı ağır ağır 3 kere çalındı diye anlatmış anneme. Ama sanki kötü bir haber varmış gibi bir acayip çalınıyordu demiş. Kimseyi uyandırmamak için kapıyı ışığı yakmadan açtığını anlatmış. Sokak lambasının ışığı altında sırtında düğmeleri açılmamış ipekli gömleği, ayağında lastik askıyla tutturulmuş süslü pantolonuyla Bayardo San Roman'ı gördüğünü anlatmış. Yüzü rüyalardaki gibi yemyeşildi demiş Pura Vicario anneme. Angela Vicario gölgede duruyormuş. Öyle ki ancak Bayardo San Roman kolundan tuttuğu gibi ışığın altına getirince görebilmiş onu annem. Saten giysisi lime limeymiş. Beline kadar bir havluya sarılıymış. Pura Vicario arabayla uçurumun dibine yuvarlandıklarını, orada ölü yattıklarını sanmış. Ulu Tanrım demiş dehşet içinde, söyleyin hala bu dünyada mı yaşıyorsunuz? Bayardo San Roman içeri girmemiş. Tek söz etmeden eşini yavaşça evin içine doğru itmiş. Sonra Pura Vicario'yu yanağından öperek son derece keyifsiz ama çok da sevecen bir sesle şöyle demiş. Her şey için teşekkürler anne. Siz bir azizesiniz. Ondan sonraki 2 saat boyunca Pura Vicario'nun neler yaptığını bir tek kendisi biliyordu. Bu sırrı da kendisiyle birlikte mezara götürdü. Hatırladığım tek şey bir eliyle saçlarımdan tutmuş, öteki eliyle öyle bir öfkeyle vuruyordu ki beni öldüreceğini sandım diye anlattı bana Angela Vicario. Ama onu bile öyle usulca yapıyordu ki öteki odalarda uyumakta olan kocasıyla iki büyük kızının felaketin gerçekleştiği şafak vaktine kadar hiçbir şeyden haberleri olmamıştı. İkiz kardeşler annelerinin acil çağrısına uyarak saat 3'ten az önce dönmüşlerdi eve. Angela Vicario'yu yemek odasındaki kanepelerden birinin üzerinde yüzü koyun yatar bulmuşlardı. Suratı yediği yumruklardan mosmor olmuştu ama ağlamayı kesmişti. Artık korkmuyorum dedi bana. Tam tersine sonunda ölümün ağırlığını üstümden kaldırmışlar gibi hissediyordum. Tek istediğim şey yatıp uyumak için her şeyin bir an önce bitmesiydi.
İki kardeşten en kararlısı olan Pedro Vicario, kızı belinden tuttuğu gibi kaldırmış, yemek masasının üzerine oturtmuştu. "Hadi kızım anlat," demişti ona öfkelen titreyerek, "kim olduğunu söyle bize." Kız onun adını ancak söyleyebilecek kadar bir süre duraksamıştı. Karanlıkların içinde aranmıştı o adı. Bu dünyada ve öteki dünyada birbirine karışmış onca isim arasından ilk bakışta bulup çıkarmıştı onu. Tıpkı ölüm fermanı ezelden beri yazılı olan iradesiz bir kelebekmiş gibi isabetli bir atışla onu duvara mıhlayıvermiş. "Santiago Nasar," demişti. Avukat, cinayetin namus uğruna meşru müdafaa olduğu tezini savunmuş, bu da mahkeme heyeti tarafından kabul edilmişti. Davanın sonunda ikizler bu suçu aynı nedenlerle 1000 kez de olsa yeniden işleyeceklerini beyan etmişlerdi. Cinayeti işledikten birkaç dakika sonra kiliseye gidip teslim oldukları andan itibaren savunmanın gerekçesini öngörenler yine kendileri olmuştu. Peşlerinde öfkeden kudurmuş bir grup Arap'la birlikte soluk soluğa rahibin evine dalmışlar, uçları tertemiz bıçaklarını Peder Amador'un masasına bırakmışlardı. Her ikisi de işledikleri bu vahşi cinayet nedeniyle bitkin bir durumdaydılar. Üstleri başları ve kollarıyla suratları terden sırılsıklam olmuş, taptaze kana bulanmıştı. Ama rahip gelip böyle teslim olmalarını son derece onurlu bir davranış olarak hatırlıyordu. "Onu bilinçli olarak öldürdük," demişti Pedro Vicario, "ama biz masumuz." "Belki Tanrı katında öylesinizdir," demişti Peder Amador. "Tanrı katında da insanların gözünde de," demişti Pablo Vicario da. Bu bir namus sorunuydu. Dahası vardı. Olayların canlandırılması sırasında gerçekte olduğundan çok daha acımasız bir vahşet sergilemişlerdi. Öylesine ki Placida Linero'nun evinin bıçak darbeleriyle delik deşik olan sokak kapısının bile devlet parasıyla onarılması gerekmişti. Şartlı salıverme için kefalet parasını ödeyecek halleri olmadığından davanın sonuçlanmasını 3 yıl bekledikleri Rio Caca kapalı cezaevindeki en kıdemli mahpuslar onları iyi huylu, arkadaş canlısı olarak hatırlıyorlardı ama ikisinde de hiçbir pişmanlık belirtisine rastlamamışlardı. Yine de işin aslına bakılırsa Vicario kardeşler Santiago Nasar'ı hiç kimsenin haberi olmadan hemen öldürmek için gereken hiçbir şeyi yapmamışlardı. Tam tersine biri çıkıp da onu öldürmelerini engellesin diye akla gelebilecek her çareye başvurmuşlar ama bunu sağlamayı başaramamışlardı.
Yıllar sonra bana söylediklerine göre onu saat 2'ye kadar birlikte oldukları Maria Alejandrina Cervantes'in evinde aramakla işe başlamışlardı. Daha başka pek çokları gibi bu bilgi de soruşturma raporunda yer almıyordu. Aslında Santiago Nasar, ikizlerin onu aramaya gittiklerini söyledikleri saatte artık orada değildi. Çünkü evden eve dolaşıp serenat yapmak için biz hep birlikte sokağa çıkmıştık. Ama her ne olursa olsun onların oraya gittikleri doğru değildi. Buraya gelmiş olsalardı bir daha asla çıkamazlardı demişti bana Maria Alejandrina Cervantes. Ben de onu o kadar iyi tanıyan bir kişi olarak bu sözlerinden asla kuşku duymamıştım. Oysa onlar Santiago Nasar'ı beklemek için kalkıp Clotilde Armenta'nın evine gitmişlerdi ama kasabanın yarısı oradan geçse de Santiago Nasar'ın oraya uğramayacağını biliyorlardı. Açık olan tek yer orasıydı diye ifade vermişlerdi sorgu yargıcına. Beraat ettikten sonra da er geç oradan geçecekti demişlerdi bana. Ancak Placida Linero'nun evinin sokak kapısının gündüz vakti bile içeriden kol demiriyle kapalı olduğunu, arka kapının anahtarlarını da Santiago Nasar'ın her zaman yanında taşıdığını herkes biliyordu. İkiz Vicario kardeşler bir saatten fazladır onu ön kapıda bekleyip dururlarken gerçekten de Santiago Nasar eve dönüp içeriye arka kapıdan girmişti. Daha sonra piskoposu karşılamak için meydana açılan ön kapıdan çıktıysa da bunu öyle beklenmedik bir nedenle yapmıştı ki sorgu yargıcı bile bir türlü anlayamamıştı. İşleneceği bu kadar açıkça duyurulmuş bir cinayet olamazdı. Kız kardeşleri o adı onlara ifşa ettikten sonra ikiz Vicario kardeşler kasaplık gereçlerini sakladıkları domuz ahırına giderek en iyi iki bıçağı seçmişlerdi. Bunlardan biri 10 parmak uzunluğunda, 2,5 parmak eninde bir et parçalama bıçağı, öbürü de 7 parmak uzunluğunda, 1,5 parmak eninde bir et ayıklama bıçağıydı. Onları bir bez parçasına sarmalamışlar, bazı tezgahların yeni yeni açılmaya başladığı kasaplar çarşısına bilemeye götürmüşlerdi. Günün ilk müşterileri pek azdı. Ama 22 kişi onların neler söylediklerini duydukları yolunda ifade vermişlerdi. Bunların hepsi de Vicario'ların tek amacının o sözleri herkesin duyması olduğu izleniminde birleşiyordu.
Kasaplık yapan Faustino Santos adındaki bir arkadaşları, sakatat tezgahını daha yeni açtığında saat 3:20'de onların içeri girdiklerini görmüş. Pazartesi günü üstelik de üzerlerinde düğünde giydikleri koyu renk giysileriyle neden o kadar erken saatte orada olduklarını anlayamamıştı. Onları cuma günleri ama biraz daha geç saatte hayvan kesmek için kullandıkları deri önlükleriyle görmeye alışıktı. Herhalde öyle sarhoş olmuşlar ki yalnızca saati değil günü de şaşırmışlar diye düşündüm demişti bana Faustino Santos. Onlara günlerden pazartesi olduğunu hatırlatmıştı. Onu bilmeyecek ne var salak diye karşılık vermişti Pablo Vicario sakin bir tavırla. Biz yalnızca bıçaklarımızı bilemeye geldik. Bıçakları döner bileği taşında her zaman yaptıkları gibi bilemişlerdi. Pedro iki bıçağı birden tutup sırayla taşa sürtüyor, Pablo da manivelayı çeviriyordu. Bir yandan da düğünün şatafatından söz ediyorlardı öteki kasaplarla. Kimileri meslektaş oldukları halde düğün pastasından paylarına düşeni alamadıklarından yakınıyordu. Onlar da daha sonra pastadan yollatacaklarına söz vermişlerdi. En sonunda bıçaklarını bileği taşına sürterek tiz bir ses çıkartmışlar. Sonra Pablo kendininkini lambaya doğru kaldırarak çeliğin nasıl parladığına bakmıştı. Santiago Nasar'ı öldüreceğiz demişti. İyi insanlar olarak öyle nam salmışlardı ki kimse aldırış etmemişti onlara. Biz o sözlerin sarhoş palavraları olduğunu sanmıştık diye ifade vermişlerdi kasapların birçoğu. Tıpkı onları daha sonra gören Victoria Guzman'la daha başka pek çok kişi gibi. Ben bir keresinde kasaplık mesleğinin insanın ruhunda adam öldürmeye yatkınlık olduğunu gösterip göstermediğini sormuştum kasaplara. Ama onlar karşı çıkmışlardı. Biz bir hayvan kestiğimizde gözlerinin içine bakmaya cesaret edemeyiz demişlerdi. İçlerinden biri daha önceden bildiği, hele hele sütünü içtiği bir ineği kesemeyeceğini söylemişti bana. Ben de onlara Vicario kardeşlerin kendi yetiştirdikleri, adlarıyla çağıracak kadar yakından bildikleri aynı domuzları kestiklerini hatırlatmıştım. Doğru diye karşılık vermişti bir tanesi ama dikkat ederseniz onlara insan adları değil, çiçek adları koyuyorlardı. Pablo Vicario'nun savurduğu tehditte gerçeğin ışıltısı olduğunu sezinleyen tek kişi Faustino Santos olmuştu. Daha önce ölmeyi hak eden onca zengin adam varken neden kalkıp da Santiago Nasar'ı öldürmeleri gerektiğini şaka yollu sormuştu onlara. Santiago Nasar nedenini iyi bilir diye karşılık vermişti Pedro Vicario.
Faustino Santos içinde bir kuşku uyandığını, belediye başkanının kahvaltısı için yarım kilo ciğer almak üzere az sonra uğrayan bir polis memuruna bunu haber verdiğini anlattı bana. Soruşturma raporuna göre bu polis memurunun adı Leandro Porno'ydu. Ertesi yıl kasabanın koruyucu azizleri onuruna yapılan şenliklerde şah damarına bir boğanın indirdiği boynuz darbesiyle ölmüştü. Bu yüzden de onunla hiç konuşamadım ama Clotilde Armenta, ikiz Vicario kardeşler Santiago Nasar'ı beklemek üzere içeri girip oturduklarında dükkanına gelen ilk kişinin o olduğunu doğrulamıştı bana. Clotilde Armenta tezgah başında kocasının yerini daha yeni almıştı. Her zaman uyguladıkları bir yöntemdi bu. Dükkanda günün ilk ışıklarıyla süt, gün boyunca da yiyecek maddeleri satılıyordu. Akşam saat 6'dan sonra da meyhaneye dönüşüyordu. Clotilde Armenta dükkanı sabah saat 3.30'da açardı. İyi bir adam olan kocası Don Rogelio de la Flor da kapatma saatine kadar meyhaneyi işletirdi. Ama o gece düğün eğlencesinde yoldan çıkmış o kadar çok müşteri olmuştu ki dükkanı kapatamadan saat 3'ten sonra girebilmişti yatağa. Clotilde Armenta da her zamankinden daha erken kalkmıştı çünkü piskopos gelmeden önce işi bitirmek istiyordu. Vicario kardeşler saat 4.10'da girmişlerdi içeri. O saatte yiyecek maddesinden başka bir şey satılmıyordu ama Clotilde Armenta yalnızca onları beğendiğinden değil, aynı zamanda kendisine göndermiş oldukları düğün pastası nedeniyle minnettar da olduğundan onlara bir şişe şeker kamışı rumu satmıştı. Birkaç koca yudumda bütün şişeyi içip bitirmişler ama bana mısın dememişlerdi. Kafalarındaki saplantıya öyle bir dalmışlardı ki, demişti bana Clotilde Armenta, lambanın gazını bile içseler üzerlerindeki baskıdan kurtulacak durumda değillerdi. Sonra aba ceketlerini çıkarıp büyük bir dikkatle sandalyelerinin arkasına asmışlar, bir şişe daha ısmarlamışlardı. Üzerindeki kurumuş terden gömlekleri pislik içindeydi. Bir önceki günden kalma sakalları dağ adamı görünümü veriyordu onlara. İkinci şişeyi Placido Linero'nun karşı kaldırımda pencereleri karanlık duran evinden gözlerini ayırmadan oturdukları yerde ağır ağır içmişlerdi. Balkondaki en büyük pencere Santiago Nasar'ın yatak odasının penceresiydi. Pedro Vicario o pencerede ışık görüp görmediğini sormuştu Clotilde Armenta'ya. O da görmediğini söylemişti ama onun bu ilgisini garipsemişti.
Ona bir şey mi oldu diye sormuştu. Yo diye karşılık vermişti Pedro Vicario. Yalnızca öldürmek için onu arıyoruz da. Bu öyle beklenmedik bir yanıt olmuştu ki kadın kulaklarına inanamamıştı. Ama ikizlerin elinde mutfak bezlerine sarılı iki kasap bıçağı olduğu dikkatini çekmişti. Peki onu bu kadar erken saatte neden öldürmek istediğinizi sorabilir miyim diye sormuştu. Nedenini kendisi bilir diye karşılık vermişti Pedro Vicario. Clotilde Armenta onları dikkatle incelemişti. İkiz kardeşleri o kadar iyi tanırdı ki birbirlerinden ayırt edebilirdi. Özellikle de Pedro Vicario askerden döndüğünden beri. Tıpkı iki çocuğa benziyorlardı demişti bana ve bu düşünce onu korkutmuştu. Çünkü ancak çocukların her şeyi yapabileceklerini düşünürdü hep. Böylece süt kaplarını hazırlamayı bitirip dükkanda neler olup bittiğini anlatmak üzere gidip kocasını uyandırmıştı. Don Rogelio de la Flor yarı uykulu bir halde dinlemişti onu. Saçmalama demişti karısına. O ikisi kimseyi öldüremez. Hele zengin birini hiç. Clotilde Armenta dükkana geri döndüğünde ikizler belediye başkanının sütünü almaya gelmiş olan polis memuru Leandro Porno'yla sohbet ediyorlardı. Ne konuştuklarını duyamamıştı ama adamın dışarı çıkarken o bıçaklara bakışından niyetleri hakkında bir şeyler söylemiş olduklarını tahmin ediyordu. Albay Lazaro Aponte saat 4'ten az önce kalkmıştı. Polis memuru Leandro Pornoy, Vicario kardeşlerin niyetlerini kendisine açıkladığında tıraş olmayı daha yeni bitirmişti. Bir gece önce o kadar çok arkadaş kavgasını yatıştırmıştı ki bir tanesini daha halletmek için acele etmesine gerek yoktu. Sakin sakin giyinmiş, papyon kravatı kusursuz olana kadar birkaç kez çözüp baştan bağlamıştı. Sonra da piskoposu karşılamaya gitmek üzere boynuna Meryem Ana tarikatının göğüslüğünü takmıştı. Halka halka doğranmış soğanlı ciğer yahnisiyle kahvaltısını ederken eşi büyük bir heyecanla Bayardo San Roman'ın Angela Vicario'yu evine geri gönderdiğini anlatmış ama albay olayı onun kadar dramatik görmemişti. Tanrım diye onu alaya almıştı. Kim bilir piskopos ne düşünecek? Yine de kahvaltısını bitirmeden önce Emir Eri'nin az önce ona söylediklerini hatırlamış, bu iki haberi bir araya getirince bir bulmacanın iki parçası gibi birbirlerine tıpatıp uyduğunu anlayıvermişti. Bunun üzerine Yeni Liman Sokağı'ndan kasaba meydanına gitmişti. Buradaki evler piskoposun gelişiyle canlanmaya başlamıştı. Saatin neredeyse 5 olduğunu, yağmur yağmaya başladığını kesin olarak hatırlıyorum dedi bana Albay Lazaro Aponte.
Yolda giderken karşısına çıkan 3 kişi, Vicario kardeşlerin Santiago Nasar'ı öldürmek için beklediklerini gizlice anlatmıştı ona. Ama bunlardan yalnızca biri biliyordu nerede beklediklerini. Albay Aponte, Vicario kardeşleri Clotilde Armenta'nın dükkanında bulmuştu. Onları gördüğümde tamamen kabadayılık tasladıklarını düşündüm, dedi bana. O her zamanki mantıklı haliyle. Çünkü sandığım kadar sarhoş değillerdi. Niyetlerini anlamak için onları sorgulamamıştı bile albay. Yalnızca ellerinden bıçaklarını alıp onları yatmaya göndermişti. Eşinin telaşını yatıştırdığı o her zamanki gönül alıcı tavrıyla konuşmuştu onlarla. Düşünsenize bir kere demişti. Sizi bu durumda görecek olursa piskopos ne der? Onlar da çekip gitmişlerdi. Clotilde Armenta, belediye başkanının işi bu kadar hafife almasıyla bir kez daha hayal kırıklığına uğramıştı. Çünkü işin doğrusu açığa çıkana kadar ikizleri tutuklatması gerektiğini düşünüyordu. Albay Aponte son bir gerekçe olarak bıçakları göstermişti ona. Artık ellerinde kimseyi öldürecek bir şey kalmadı demişti. Sorun o değil ki demişti Clotilde Armenta'da. O zavallı çocukları üstlerine çöken o korkunç yükten kurtarmak gerek. Kadın sezinlemişti neler olduğunu. Vicario kardeşlerin bu hükmün infazını yerine getirmek kaygısında olmaktan çok, biri çıkıp bir iyilik yaparak kendilerini engellese diye düşündüklerinden kesinlikle emindi. Ama Albay Aponte'nin vicdanı rahattı. Sırf kuşkulara dayanarak kimseyi tutuklayamazsınız demişti. Şimdi bütün iş Santiago Nasar'ı uyarmakta. Ondan sonra sen sağ, ben selamet. Clotilde Armenta, Albay Aponte'nin tıknaz, bodur görünümünün onu oldukça mutsuz ettiğini hatırlıyordu her zaman. Oysa ben yazışma yoluyla öğrendiği ispritizma seanslarını tek başına uygulamaktan birazcık kafası karışmış olmakla birlikte mutlu bir insan olarak anmışımdır onu. O pazartesi günkü davranışı düşüncesizliğinin kesin kanıtıydı. Aslında limanda görene kadar Santiago Nasar'ı bir daha aklına getirmemiş, o zaman da doğru kararı aldığı için kendi kendini kutlamıştı. Vicario kardeşler niyetlerini dükkana süt almaya giden 12'den çok kişiye anlatmışlar. Onlar da saat 6'dan önce bu haberi dört bir yana yaymışlardı. Haberin karşıdaki evde duyulmamış olması Clotilde Armenta'ya olanaksız geliyordu. Santiago Nasar'ın orada olmadığını düşünüyordu. Çünkü yatak odasının ışığının yandığını görmemişti. Önüne çıkan herkese onu nerede görürlerse uyarmalarını tembih etmişti.
Rahibeler için süt almaya gelen çömez kız aracılığıyla Peder Amodar'a bile haber yollamıştı. Saat 4'ten sonra Placida Linero'nun evinde mutfak ışıklarının yandığını görünce de her gün Allah rızası için bir parça süt istemeye gelen dilenci kadınla Victoria Guzman'a son olarak acil bir mesaj yolladı. Piskoposun gemisinin düdüğü öttüğünde neredeyse herkes onu karşılamak üzere uyanmıştı. İkiz Vicario kardeşlerin Santiago Nasar'ı öldürmek üzere beklediklerini bilmeyenimiz de pek azdı. Üstelik bunun nedeni de tüm ayrıntılarıyla biliniyordu. Clotilde Armenta sütünü satmayı henüz bitirmemişken Vicario kardeşler gazete kağıtlarına sarılı iki bıçak daha alarak geri dönmüşlerdi. Bunlardan biri 12 parmak uzunluğunda, 3 parmak eninde, sert çeliği pas içinde bir et doğrama bıçağıydı. Savaş yüzünden Alman bıçaklarının gelmediği dönemde küçük bir testerenin metalinden Pedro Vicario kendisi yapmıştı bu bıçağı. Öbür bıçak daha kısaydı ama ağzı enli ve kıvrıktı. Sorgu yargıcı belki de tanımlayamadığından raporuna onun resmini çizmiş, kıvrık bir minyatür hançere benzediğini belirtirken pek de yanılmamıştı. Cinayet işte bu iki bıçakla işlenmişti. Her ikisi de çok kullanılmış, son derece ilkel bıçaklardı. Faustino Santos neler olup bittiğini bir türlü anlayamamıştı. Bıçakları bilemeye yeniden geldiler, dedi bana. Santiago Nasar'ın karnını deşeceklerini herkes duysun diye avaz avaz bağırdılar. Ben de palavra attıklarını sandım. Özellikle de bıçaklara dikkat etmediğim için onların aynı bıçakları olduğunu sanmıştım. Oysa bu kez Clotilde Armenta daha onların içeri girdiklerini görür görmez eskisi kadar kararlı olmadıklarını fark etmişti. Aslında iki kardeşin arasında ilk uyuşmazlık patlak vermişti. Görünürde tıpatıp birbirlerine benzedikleri halde iç dünyalarında yalnızca çok farklı olmakla kalmıyorlar, zor durumlarda birbirlerinden tümüyle zıt karakterde oldukları ortaya çıkıyordu. Biz arkadaşları bunu daha ilkokuldayken fark etmiştik. Pablo Vicario kardeşinden 6 dakika daha büyüktü. Yeni yetmelik dönemine kadar da ondan daha hayalperest, daha kararlı biri olmuştu. Pedro Vicario bana her zaman daha duygusal biri olarak görünmüştü. Yine de daha otoriterdi. 20 yaşına geldiklerinde askerlik şubesine birlikte gitmişler. Pablo Vicario ailesinin başında kalabilmesi için askerlikten muaf tutulmuştu.
Pedro Vicario askerlik hizmetini 11 ay boyunca kolluk kuvvetlerinde devriye görevi yaparak tamamlamıştı. Ölüm korkusuyla daha da pekişen ordu disiplini onun emretme eğilimini, büyük kardeşi yerine karar verme alışkanlığını geliştirmişti. Onbaşı rütbesiyle terhis olup askeri tıbbın en sert yöntemlerine, Doktor Dionisio Iguara'nın arsenik iğneleriyle permanganat lavmanlarına bile direnen bel soğukluğu hastalığıyla askerden dönmüştü. Ancak sonradan hapisteyken onu iyileştirmeyi başarabilmişlerdi. Pedro Vicario tam bir asker ruhuyla sol böğründeki kurşun yarası izini her isteyene göstermek için gömleğini yukarı sıyırmak gibi yeni bir alışkanlıkla geri döndüğünde dostları olan bizler Pablo Vicario'da kısa sürede küçük kardeşine karşı acayip bir bağımlılık geliştiği düşüncesinde birleşmiştik. Hatta kardeşinin bir savaş madalyası gibi sergilediği büyük adamlara yaraşır bel soğukluğu hastalığı karşısında bir tür hayranlık duymaya bile başlamıştı. Kendi ifadesine göre Santiago Nasar'ı öldürme kararını Pedro Vicario almış, başlangıçta büyük kardeşi onun peşinden gitmekten başka bir şey yapmamıştı. Ancak belediye başkanı ellerinden silahlarını alınca görevlerinin sona erdiğini kabul eden de görünüşe göre yine o olmuş, bunun üzerine Pablo Vicario dizginleri ele almıştı. Sorgu yargıcı önünde ayrı ayrı verdikleri ifadelerde ikisi de bu anlaşmazlıktan söz etmemişti. Ama Pablo Vicario kardeşini son karara razı etmenin kolay olmadığını kaç kez doğrulamıştı bana. Belki de aslında bu geçici bir panik duygusundan başka bir şey değildi ama ortada bir gerçek vardı. O da Pablo Vicario'nun öteki iki bıçağı almak üzere domuz ahırına tek başına gitmiş olmasıydı. O arada kardeşi demirhindi ağaçlarının altında büyük bir acı içinde damla damla işemeye çalışıyordu. Abim bunun nasıl bir şey olduğunu asla bilmemiştir demişti bana Pedro Vicario yaptığımız tek görüşmede. Tıpkı öğütülmüş cam işer gibiydim. Pablo Vicario elinde bıçaklarla geri döndüğünde onu hala ağaca sarılmış olarak bulmuştu. Çektiği acıdan soğuk terler döküyordu demişti bana. Kimseyi öldürecek hali olmadığı için de benim tek başına gitmemi söylemeye çalıştı. Pedro Vicario düğün yemeği için ağaçların altına yerleştirilmiş olan marangoz masalarından birine oturmuş, pantolonunu dizlerine kadar indirmişti.
Penisine sardığı gazlı bezi değiştirmek için yarım saat kadar uğraştı dedi bana Pablo Vicario. Aslında 10 dakikadan fazla sürmemişti. Ama bu işi Pablo Vicario için o kadar zor, o kadar anlaşılmaz bir şeydi ki gün ışıyana kadar vakit kazanmak için kardeşinin yeni bir hilesi olarak yorumlamıştı bunu. Böylelikle bıçağı onun eline tutuşturarak kız kardeşlerinin kirlenen namusunu temizlemek üzere onu neredeyse zorla alıp götürmüştü. Başka çare yok demişti ona. Sen bunu oldu bitti say. Avlulardaki köpeklerin gürültü patırtısı arasında ellerinde hiçbir şeye sarmadıkları bıçaklarla domuz ahırının büyük kapısından dışarı çıkmışlardı. Tam burada bırakalım. Şöyle bir yorum yapmayı açayım ki söylemek istediğiniz bir şey varsa.